Merhabalar, adım Dilay, Van doğumluyum. Bu benim için bir özür mektubu niteliğindedir. Aynı zamanda cahil bir genç kızken yaptıklarımın hikayesidir. O zamanlar yaptığım yanlış şeyleri, başımdan geçen kötü olayları anlatmak istedim ki belki aranızda dinleyenlerden birilerine ibret olur. Bana göre bu hayatta iyi veya kötü yoktur. Tüm hayatımız verdiğimiz yanlış kararlardan ibarettir. İşte verilen bu yanlış kararlar ileride kim olacağımızı ve nasıl bir hayat süreceğimizi belirler. Tabii bunun en kötü yanıysa verdiğimiz aptalca kararların çevremizdekilere bıraktığı yıkıcı etkileridir. Uzun bir süredir bu kanalda anlatılan insanların başlarına gelen kötü olayları dinliyorum. Çok düşündüm. Yazıp yazmamak arasında çok gidip geldim. En önemlisi de bunlar. Pek fazla bir yerde olmayan, insanların başlarından geçmiş gerçek hikayeler olduğunu fark edince burada derdini anlatmamış, belki çok şey yaşamış ama kimseye bahsedememiş, hatta içinizde benim gibi yanlış kararlar verme aşamasında olanların belki fikirlerini değiştirir diye yazıyorum. Çünkü yaptığımız korkunç hatalar henüz yaparken bize yanlış gelmeyebiliyor. Şimdiden hakkınızı helal edin. Şu anda otuz beş yaşındayım. Sizlere anlatacağım olaylara küçüklüğümden ve yaşadığım köyden başlamak istiyorum. Yani en başından. Van'da adı pek duyulmamış, bilmeyenin de yolunun çok düşmeyeceği, her yerden uzak, tenha sayılabilecek bir köyde doğdum. Henüz çok küçükken inanılmaz, dehşet verici, hiç kimsenin başına gelmesini istemediğim bir olay yaşadım. Bana göre her şeyi tetikleyen olay buydu. Aklımın yeni yeni erdiği zamanlardı. Aynı köyün içinde, eski evimizde annem, babam, ben kendi halimizde yaşıyorduk. Bizim köyde herkesler tanıdık olduğundan bazı zamanlarda köydeki kadınlar toplaşır, birlikte ekmek açarlardı. Akşamdan sabaha kadar sürerdi. Annem de onlara yardım etmek için gitmişti. Babamla evdeydik. Birlikte salonda oyun oynuyorduk. Babam bana çok düşkündü ve benimle sürekli ilgilenirdi. Oyundu, televizyon derken saat geç olunca, ben koltukta oturduğum yerde uyuyakalınca babam da beni alıp odama götürdü ve yatağıma yatırdı. Muhtemelen de kendisi ben uyuyunca fazla durmayıp uyumuş. Kış ayları burada sert geçtiğinden evde odunlu soba yakar, onunla ısınırdık. Her zamanki gibi soba da yanıyordu.
Uykumda her şeyden habersizken bir anda kapalı olan gözüme yansıyan kuvvetli ışıkların vurması beni rahatsız etmiş ve uyandırmıştı. Uyanır uyanmaz istemsiz öksürmeye başladım. Her yerde simsiyah dumanlar vardı. Evin içi resmen fırın gibiydi. Yangın çıkmıştı ve odama kadar gelmişti. Nereye baksam alevler yükseliyordu. Uyku sersemliğini atınca korku içinde sesimi babama duyurabilmek için çığlık atıyordum. Tam bir can pazarı içinde kalmıştım. Kaçabileceğim bir yer yoktu. Odamın en köşesine çöküp alevlerden korunmaya çalışıyordum. Ama babam uyuyakalmıştı galiba. Ses çıkmıyordu. Avazım çıktığı kadar bağırıp ona seslendiysem de cevap gelmemişti. O an kendimi geçtim. Babama bir şey olacak diye yırtınıyordum. O sırada çok tuhaf bir şey oldu. Alevlerin arasında odamın yanmakta olan kapısının önünden simsiyah bir şeyin geçtiğini gördüm. Bu babam olamazdı. Çünkü babamdan kısaydı ve değişik bir şeydi. Tam olarak ne olduğunu net göremedim ama beni fazlasıyla korkutmuştu. Alevlere aldırış etmeden resmen içinde yürüyor ve babamın odasına doğru gidiyordu. Tam görüş açımdan çıkacakken bir an durdu ve kafasını olduğum noktaya çevirdi. O anki korku çığlıklarım az öncekilerden çok başka olmuştu. Yüzünü gördüğümde daha önce gördüğüm hiçbir şeye benzemeyen, korku filmlerindeki canavarlardan bile korkunç, çirkin bir şey bana birkaç saniyeliğine bakmıştı ve göz göze geldiğimizde durup bana baktı. Sonra da devam etti. Babamın odasına gidişinden, biz uyurken yangının çıkışından o sorumluymuş gibi hissetmiştim. O an çığlık seslerime ve alevlerin evi iyice sarmasına insanlar uyanıp evin yandığını fark etmişlerdi ve dışarıda bir sürü insanın sesi geliyordu. Ardından bir anlığına babamın bağırma sesini duydum. O an durmadan ona seslendim ama sesinin çıkmasıyla durması bir oldu. Babamın sesi kesildikten hemen sonra az önce gördüğüm korkunç şey geri dönmüştü. Görüş açıma girdiği gibi üzerine kan lekeleriyle alevlerin içinden geçerek üzerime geliyordu. Bana çok yaklaşmıştı. Gittikçe yakına geliyordu. Görüntüsü uzun süre bakılamayacak kadar berbattı. Korku içinde çığlık atmaktan sesim kısılmıştı. Artık bağıramıyordum. Tamamen kenara çekildim. Geriye atacak bir adımlık yerim dahi kalmamıştı. Karşımdaki korkunç iblis üzerime atılacakken birileri içeri girip beni o can pazarının içinden söküp almıştı. Dışarı çıkarıldığımda uzun bir süre öksürmekten başka bir şey yapamamıştım. Annem hemen koşup ağlayarak bana sarıldı. Anne, babam içeride kaldı. Anne, koşun kurtarın onu diye bağırmaya çalışıyordum ama ancak kısık bir sesle söyleyebildim bunları. Beni kurtaranlar köyün gözü pek birkaç delikanlısıydı. Benden birkaç dakika sonra ev tamamen yanmıştı. İçeri girilebilecek durumda değildi ve babam çoktan yanarak can vermişti.
O gece orada babamı kaybettik. Yalnızca annemle ben kalmıştık. Hiçbir zaman yangın nasıl çıktı bilemeyecektik. Evimiz yandıktan sonra birkaç hafta kadar köydeki dedemlerin evinde kaldık. Tabi o sırada babamı acı içinde toprağa verdik. Daha doğrusu babamdan geriye kalanları. Yangından sonra onun bazı parçalarına ulaşabilmişlerdi. Bizim için çok uzun süren bir acıydı bu. Dedemlerde idare ettikten sonra dedem bize biraz ileride bir ev yaptırdı. İki odalı, tek katlı, ortalama bir köy eviydi. Dedemin durumu iyi olduğundan annem her ne kadar çalışıp evi geçindirmek istese de dedem buna izin vermemiş, eve kendisi bakmıştı. Her ihtiyacımızı da görürdü. O gece yangın sırasında yaşadığım şeyler çok kötüydü. Babamı kaybetmiştim. Neredeyse ben de onun gibi yanarak ölecektim ki bana göre babamın ölümü yangından çok gördüğüm o şeyle ilişkiliydi. Köyün gençleri belki birkaç dakika daha gecikseydi ben de onun gazabına uğrayacaktım. O anları asla unutamıyorum, atlatamıyorum. Şey konusunda da emin değildim. Acaba orada gördüğüm o musibet gerçekten karşımda mıydı? Yoksa o korku ve soluduğum zehirli duman yüzünden oksijensiz kalınca bir de yaşadığım adrenalini de eklersek zihnimin bana bir oyunu muydu? Son zamanlarda sürekli bunu düşünüyor, zihnimi bununla meşgul ediyordum. Üzerinden altı aya yakın zaman geçmişti. Sürekli düşündüğümden mi bilmiyorum ama geçen gece çok kötü bir şey oldu. Kendi odamda uyurken gece yarısı felaket bir yağmur başladı. Ardından şimşekler çakıyordu. Onların çıkardığı seslerden çok korktuğumdan yatağımdan annemin yanına yatmak için kalktım. Odamdan çıkıp koridora vardığım sırada tam koridorun başında o korkunç mahluku gördüm. Bu onu yangından sonra ilk görüşümdü. Yüzünü asla unutamazdım. Yine aynı şekilde bana bakıyordu ve kesinlikle gözlerini benden ayırmıyordu. Onu tekrar görüşümde yüzünü tamamıyla görmüştüm ve korkudan bayılmak üzereydim. Onu görür görmez korku içinde çığlığı bastım. Olduğum yerde kala kalmıştım ve durmadan çığlık atıyordum. Annem çığlıklarıma uyanmış, telaşla yanıma koşmuştu. Bana sarılıp "Geçti kızım, geçti. Bak ben yanındayım" diyordu. Annem az önceki korkumun sebebini dışarıdaki kötü havaya bağlamıştı ama benim yaşadığım şey bambaşkaydı. Annem gelir gelmez ben de ona sıkıca sarılıp hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamıştım. Anneme gördüğüm şeyden bahsetmek üzereydim ki bir an için kulaklarımda "Sakın benden bahsetme, yoksa onu uykusunda boğarım" sözleri fısıltı şeklinde çınlamıştı. Onun sesini duyar duymaz tekrar çığlığı bastım. O anda da şimşek çakmıştı. Annem hala bunların şimşek sesleri yüzünden olduğunu sanıyordu. Ama hiçbir şey bilmiyordu. O gece annemin yanında uyumuştum. Bu olaydan sonra birçok gece gözlerime uyku girmemişti. Onun yüzünden psikolojim bozulmuştu ve sürekli tutarsız davranan bir çocuğa dönüşmüştüm.
Ergen yaşımı atlatana kadar bu şekilde onlarca kez bana kendisini göstermişti ve zarar vermemişti. Uzun zamandır ara ara onu olur olmadık yerlerde aniden görmeye hiç alışamıyordum ama çaresini de bulamıyordum. Çünkü eğer ondan birine bahsedersem annemi öldürmekle tehdit etmişti. O iblis son gördüğümde bir öğlen vaktiydi. Hava tamamen kapanmış. Kara bulutlar gündüzü akşama çevirmişti. Annem mutfakta akşam yemeğini hazırlarken ben de pazar günü olduğu için evdeydim. Salonda televizyon karşısında vakit geçiriyordum. Bir saat kadar önce bulutlar yüzünden hava kararmış. Ben de oturduğum yerden kalkıp lambayı açmaya üşenmiştim. İçeride hafif bir karanlık oluşmuştu. Koridor desen bayağı akşam gibi karanlıktı. Arada annemin mutfaktan çıkardığı sesler kulağıma geliyordu. Mutfaktayken hep gürültülü bir kadındı. Tabak çanak seslerini çıkarmamayı bir türlü başaramazdı. Telefonumun şarjı bitince kalkıp odama gittim. Karanlık olan koridordan ıslık çala çala anlamsız bir melodi tutturmuş yürüyordum. Odama geldiğimde şarj aletimi koyduğum yeri bulamamıştım. Tüm odayı aramaya başladım. Eğilmiş masanın arkasına baktığımda onu yere düşmüş olarak gördüm. Alıp arkamı döndüğümde odamın kapısı arkamdan kapanmıştı ve odanın içinde çok dipten gelen zar zor duyulan bir ses vardı. Böyle uğultu gibi ne oldu anlaşılmayan boğuk bir sesti. Ses benim odamın içinden geliyordu ama ortada bir şey yoktu. Sanki yerin altında bir şey varmış da oradan geliyormuş gibiydi. Sesi duyunca içimde bir korku hissi oluştu. Odanın kapısını da açık bırakmıştım ve ben kapatmamıştım. Tövbe estağfurullah deyip kapıyı elime attım. Kapıyı açtığımda tam karşımda o Allah'ın belası şey belirmişti. Resmen benimle oyun oynuyordu. Basit şeyler yaparak aklımla oynuyordu. Onu görür görmez çığlığı bastım korkudan. Üzerime gelip beni boğazımdan tutup kapıyı kapattı. Tek eliyle beni duvara vurup havaya kaldırdı. Ayaklarım yere değmiyordu. Nefes alamıyordum. Boğuluyordum. O dehşet saçan görüntüsü burnumun ucundaydı. Kulağıma yaklaşıp eğer beni birine anlatırsan annenin boğazını kendi ellerinle sana kestiririm dedi ve beni aniden bırakıp kayboldu. Yere düşmemle annemin kızım ne oldu deyip içeri girmesi bir oldu. Yerdeyken annem beni kaldırıp yatağıma oturttu. Kızım iyi misin? Ne oldu? Neydi o çığlık dedi. İyiyim anne. Takılıp yere düştüm. Bir an korkunca çığlık attım istemsizce. Korkuttuysam özür dilerim dedim. Annem de kızım yüreğim ağzıma geldi. Hadi kalk gel bir su iç. Sonra da yemek yiyelim hazır dedi.
Anneme nasıl ondan bahsedebilirdim ki? Annem içeri gittiğinde bir süre yatağımda oturdum. Kalbim hızlı hızlı atıyordu. Ellerim tir tir titriyordu resmen. Ben yaşadığım şokun etkisinden çıkmaya çalışırken o görünmeden odanın içinde kulaklarıma aferin Dilay dedi. Korku içinde yerimden fırlayıp içeri gittim. Banyoya koşup kapıyı arkamdan kilitledim. Orada yere çöküp içime içime ağladım resmen. Hiç ses çıkarmıyordum. Allah'ım ne oluyor? Sen koru beni bu şeytandan. Kimsenin ölmesini istemiyorum. O an kafamı dank etmişti. Babamı onun öldürdüğüne emin olmuştum. Kalkıp musluktan avuçlarıma su doldurup yüzümü yıkadım. Gözyaşlarımı silip yüzümü kuruladım. Yüzümü kurularken aynaya baktığımda onu tam arkamda gördüm. Elimi ağzıma götürüp sesimi duyurmadan bağırdım. Arkamı döndüğümde orada yoktu. Resmen benimle kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyordu. Banyodan nasıl çıkıp mutfağa gittiğimi hatırlamıyorum bile. Korkudan çok hızlı ilerlemiştim. Annemin yanına geldiğimde hiçbir şey olmamış gibi davranıp onunla oturup yemek yedim. Onu da kaybedemezdim. Yemekten sonra annemle salonda oturup her hafta takip ettiğimiz dizinin yeni bölümünü açıp izledik. Diziyi izlerken sanki birisi arkamızdan bizi izliyormuş gibi bir his doğmuştu içime. Sürekli öyle sanıp arkamı kontrol ediyordum. Annem de bunu fark edince, kızım sen neden sürekli arkana bakıp duruyorsun? Bir şey mi oldu dedi. Ben de yo deyip onu geçiştirdim. Diziydi, reklamlardı falan derken saat de epey geç olmuştu. Esneyip duruyorduk. Annem kalkınca ben de kalkıp odama gittim. Uykum da gelmişti. Yatağıma uzanıp çok geçmeden uyudum. Bir ara üzerim açılmış. O yüzden uyanmıştım. Elimi yorgana atıp üzerime çektim. Arkamı dönüp tekrar uykuya dalmaya yeltenirken odamın kapısı yavaşça kendiliğinden aralandı. Kapı açılır açılmaz koridordan içeri simsiyah bir şey hızla süzüldü. Korku dolu gözlerle dona kalmış olan biteni izliyordum. Şu an çok normal bir şeymiş gibi bu olanları anlatıyorum ama o zaman öyle korkunç ve dayanılmaz, insanı yıpratan şeylerdi. Ben olanları izlerken bana yaklaşan o biçimsiz gölge bir anda sanki ağzımdan içeri girdi. Bunları rüyadaymışım gibi hayal meyal bulanık bir şekilde hatırlıyorum. O anda hiçbir şey olmamış gibi kötü bir hissiyatla uyandım. Uyurken saatin kaç olduğunu farkına varmadan uyuyakalmışım. Beni uyandıran şey elektrikli süpürgenin sesiydi. Çok sinirli ve gergin bir şekilde hiç tarzım olmayan bir halde yataktan bir ışımla kalkıp doğruca annemin yanına gittim. Makinenin fişini sertçe çekip anneme bağırmaya başladım.
Bu ne ya? İnsan uyuyor burada. Hiç mi saygın yok? Sonra yapamaz mısın diye haykırdım resmen. Kadın neye uğradığını şaşırdı. Annem şok olmuş bir şekilde bana bakarken, kızım öyle olmaz. Gel döv bir de beni istersen dedi. Bir daha yaparsan görürsün ne olacağını. Sinir etme beni, işine bak dedim. Bunlar asla yapacağım şeyler değildi ve neden yaptığımı bile bilmiyordum. Odama tekrar gittiğimde sakinleşince çok pişman olup yaptığımın farkına varınca annemi ne kadar üzdüğümü anlayıp kendi kendime oturup ağladım. Sanki ben, ben değildim. Beni kontrol eden bir başkasıymış gibi abuk subuk hallerdeydim. Biraz sonra annem her zamanki gibi namazını kılmaya odasına gittiğinde sanki kokusunu almış gibi hissettim. Arkasından gidip bugün de namaz kılma diye bağırıp onu kaldırdım. Annem de çok sinirlenip bana tokat attı. Çılgına dönmüştüm. Ellerim kırılsın ki gerçekten kendimde değildim o an. Anneme saldırdım resmen. Tokatlar atıyordum. Yere düşürüp yerde annemi tekmeledim. Saçlarından koridorda sürükleyip ona bağırıyordum. Gözüm dönmüştü resmen. Kendimde değildim. Cinnet geçiriyordum. Annem yapma diye yalvarırken onu dakikalarca dövdüm. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi bırakıp evden çıktım. Delirmiştim artık. Sakinleşemiyordum. Sokakta deliler gibi anlamsızca bağırıyordum. Küfürler saçıyordum. Çatacak insan arıyordum resmen. Bağırışlarıma bir sürü insan evin önüne çıkmış bana bakıyordu. Onlara da küfürler saydırıyordum. Sonra hıncımı alamayıp eve döndüm. Eve geldiğimde annemin yakın arkadaşı, karşı komşumuz Suzan teyze sesleri duyup bakmaya gelmiş. Annem öyle görünce ona yardım ederken gördüm. Bana böceğe bakar gibi bakıyordu. Sen ne bok yedin Dilay? Allah kahretsin seni. İnsan annesine bunu yapar mı diye bana kızınca tam sapıttım. Kendimi durduramıyordum. Dışarı kapının önüne gidip elime geçirdiğim odunu alıp eve girdim. Kapıyı kapatıp ne diyorsun lan? Sana ne? Sana mı soracağım diye bağırdım. O da üzerime yürüyünce elimdeki odunla ona vurmaya başladım. Kadın yerde can çekişiyordu. Aldığı darbeyle yere yığılmıştı. Annem koşup odunu elimden almaya çalışınca ona da çok sert bir darbe indirdim. Köşeye düşüp bayıldı. Başından kanlar geliyordu. Annem düştükten sonra Suzan teyzeye defalarca vurdum. Kadının kafasını elimdeki odunla ezdim. Hareketsiz, cansız yerde yatan bedeni kanlar içinde kalmıştı. O an ne yaptığımı fark ettiğimde ağlayarak anneme koştum. Hala nefes alıyor mu diye bakmak isterken komşular seslere gelip içeri daldılar. Koşup beni tutup dışarı çıkarıyorlarken Suzan teyzenin kocası da geldi. Karısının ölü bedenini görünce çıldırdı. Üzerime saldırdı. Çok iri yarı bir adamdı. Ben olayları yeni yeni idrak ediyorken donmuş kalmıştım.
İnsanların bağırış, çağrışları, çığlıklar arasında yere bıraktığım odunla kafama bir darbe yedim ve gözlerim karardı. Uyandığımda hastanede sedyeye kelepçeyle bağlı bir haldeydim ve başımda polisler vardı. Kafama aldığım darbe dahil hiçbir şey hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde polis bana olanları sormaya başlayınca şoka girdim. Bana katil olduğumu söylüyordu. O sordukça ben her şeyi hatırlamaya başladım. Hatırlayınca da çıldırdım. Kendimi öldürmek istiyordum. Yatakta debelenirken anne, anne diye bağırdım. Annemin yoğun bakımda olduğunu, hayat tehlikeye atlattığını söylediler. Suzan teyzeyi öldürmüştüm. Ben katil bir cani olmuştum. Polislere sakinleştikten sonra yaptıklarımı bir bir anlattım. Onlara gördüğüm o iblisten bahsedince cezadan kurtulmak için deli taklidi yaptığımı düşündüler. İyileştikten sonra beni bir heyetin karşısına çıkardıklarında bazı sorular sorup değerlendirme yaptılar. Onların verdiği raporda göz önüne alınınca iyi haldi, bilmem neydi, çıkarıldım mahkemede. Önce otuz yıl cezaya, sonra da on iki yıla çarptırıldım. Hayatım kaymıştı. Tam on iki sene hüküm giydim. Cezaevinde kaldığım süre boyunca annem bir kez bile görüşe gelmedi. on iki yılın ardından koca kadın olarak çıktığımda, annem vefat haberini aldığımda beynimden vurulmuşa dönmüştüm. on iki yıl boyunca sayısız kez o iblisi rüyalarımda gördüm. Sonra zamanla defolup gitti. Benden gençliğimi, annemi, babamı çaldı. Annem mezarına gidip hiçbir şey demeden uzun uzun ağlamıştım. Köyde kimseye görünmeden eve gidip eşyalarımı aldım. Evin tapusunu alıp çıktım. Otogara gidip ilk otobüsle İstanbul'a gittim. Oradayken evi satıp kendime yeni bir hayat kurdum. Aradan yıllar yıllar geçti. Karşıma kim çıkarsa çıksın evlenmek istemiyordum. Evlenmedim de. İleride bir çocuğum olur da bana benzerse diye çok korkuyordum çünkü. Zaman içinde burada kendime bir ev aldım. Şimdi iki kedim ve bir de küçük köpeğimle sade bir hayat sürüyorum. Herkesten uzak.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.